Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde trigonometrik denklemlerle ilgili soru çözümleri yapacağız. Örnek: kök üç sinüs x artı üç kosinüs x ifadesinin eşi nedir? Lineer denklemler konusunda hatırlarsak a çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x eşittir c denkleminde sol taraf ifadesini verildiğini görüyoruz. Yani biz sol tarafta yaptığımız işlemleri yapacağız. Kök üç parantezine alırsam kök üç çarpı sinüs x artı kök üç parantezine aldım kök üç kosinüs x elde ederim. Kök üç yerine tanjant cinsinden değerini yazarsam tanjant kök üç olan açı altmış derece. Yani kök üç çarpı sinüs x artı sinüs altmış bölü kosinüs altmış çarpı kosinüs x elde ederim. Payda eşitlediğimde kök üç çarpı sinüs x artı pardon çarpı kosinüs x artı sinüs altmış çarpı kosinüs x bölü kosinüs x elde ettim. Kesrin payı kök üç yazayım. Sinüs x artı şurası altmıştı, altmış. Paydası kosinüs altmıştı. Kosinüs altmış neydi? Kök üç bölü iki. Ters çarpı çarparsam iki bölü kök üç elde ederim. Kök üçler sadeleşti. Geriye ne kaldı? iki çarpı sinüs x artı altmış kaldı. Kosinüs iki x artı kosinüs x eşittir sıfır denklemin sıfır iki pi aralığındaki köklerin toplamı kaçtır? Yarım açı formüllerinden hatırlarsak kosinüs iki x iki kosinüs kare x eksi bir artı kosinüs x eşittir sıfır elde ederiz. Burada dikkat ederseniz kosinüs iki x'in yarım açı formülü üç taneydi. Ben iki kosinüs kare x eksi bir olanı tercih ettim. Neden? Bu şekilde tercih ettiğimde kosinüs x'e a dersem iki a kare artı a eksi bir eşittir sıfır şeklinde ikinci derece denklem elde ederim. Bu ikinci derece denklemde kökler a eşittir eksi bir ve a eşittir bir bölü ikidir. Neden böyle söyledim? iki a kare artı a eksi bir eşittir sıfır denkleminde a karenin katsayısı iki, a'nın katsayısı bir, sabit eksi bir. iki ile eksi biri toplarsam a'nın katsayısını verir. Dolayısıyla köklerden bir tanesi eksi bir, diğeri eksi c bölü a'dır derim. Şimdi A neydi? Kosinüs x'ti. Kosinüs x eşittir eksi bir dersem kosinüsü eksi bir olan açı pi'dir. Yani x eşittir pi artı iki k pi veya x eşittir eksi pi artı iki k pi'dir. Ben burada neyi bulacağım? sıfır iki pi aralığındaki çözümleri bulacağım. Yani k yerine sıfır, bir, iki gibi tam sayıları yazarak sıfır iki pi aralığındaki çözümleri bulacağım. K yerine sıfır yazdım. Birincisinden pi bulurum, ikincisinden eksi pi bulurum, olmaz. K yerine bir yazdım. Aralık dışına çıkar. Buradan pi bulurum. Yani sıfır iki pi aralığındaki kökü pi olarak bulurum. Neydi, nereden buldum bunu? Kosinüs x eşittir eksi bir ise sıfır iki pi aralığındaki tek kökü pi ederiz. Geriye ne kaldı? Kosinüs x eşittir bir bölü iki. Kosinüsü bir bölü iki olan açı altmış derece. Yani kosinüs pi bölü üç. Yazarsam x eşittir pi bölü üç artı iki k pi, x eşittir eksi pi bölü üç artı iki k pi şeklinde çözüm kümesi elde ederim. Yine k yerine sıfır yazdım. Pi bölü üç bulurum. İkinci taraftan negatif sayı bulurum. K yerine bir yazdım. Birinci taraftan iki pi'den büyük sayı bulurum. İkinci taraftan k yerine bir yazmıştım. Eksi pi bölü üç artı iki pi x eşittir iki kere iki kere üç altı beş. beş pi bölü üç bulurum. O halde köklerim neymiş? Pi, pi bölü üç ve beş pi bölü üçmüş. Köklerin toplamı da pi bölü üç artı beş pi bölü üç artı pi. Pi bölü üç ile beş pi bölü üç toplarsam iki pi yapar. Pi de orada var. üç pi olur. Örnek x dar açı olduğuna göre sinüs dört x çarpı tanjant iki x eşittir bir denklemin çözüm kümesi nedir? Trigonometrik özdeşlikleri kullanacağım. Yarım açı formülünden sinüs dört x yerine iki sinüs iki x kosinüs iki x yazarım. Çarpı tanjant iki x yerine sinüs iki x bölü kosinüs iki x yazarım. Eşittir bir. Şimdi kosinüs iki x'e sadeleşir. Sinüs iki x ile sinüs iki x'in çarpımı sinüs kare iki x olur. Eşittir. iki öbür tarafa atarsam bir bölü iki. Yani sinüs iki x eşittir artı eksi kök iki bölü iki elde ederim. O halde benim iki tane denklemim var. Birincisi sinüs iki x eşittir kök iki bölü iki. İkincisi sinüs iki x eşittir eksi kök iki bölü iki. O halde çözüm kümesini her birisini ayrı ayrı yazacağım. Sinüsü kök iki bölü iki olan açı kırk beş derece, yani pi bölü dört. Birinci taraftan çözüm ne bulurum? Sinüs iki x eşittir sinüs pi bölü dört denkleminden iki x eşittir pi bölü dört artı iki k pi veya iki x eşittir pi'den pi bölü dört çıkarsa üç pi bölü dört artı iki k pi'dir. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir pi bölü sekiz artı k pi veya x eşittir üç pi bölü sekiz artı k pi bulur. Bu sinüs iki x eşittir pi bölü dört denklemini bulacağım çözüm kümesi. Sinüs iki x eşittir eksi kök iki bölü sinüs eksi kök iki bölü iki açı eksi pi bölü dört açısı, yani yedi pi bölü dört. Sinüs yedi pi bölü dört açısı. O halde iki x eşittir yedi pi bölü dört artı iki k pi veya x eşittir pi'den yedi pi bölü dört çıkarsa eksi üç pi bölü dört artı iki k pi'dir. Dolayısıyla ikiye böldüğümde x eşittir yedi pi bölü sekiz artı k pi veya x eşittir eksi üç pi bölü dört artı k pi'dir. Yani dört tane farklı eşitliği olan bir çözüm kümesi bulmuş olurum. X dar açı olduğuna göre tanjant x artı kök üç çarpı kotanjant x eşittir kök üç artı bir denklemin çözüm kümesi nedir? Önce hemen ilk aklımıza gelen nedir? Denklemin sol tarafını tek fonksiyon cinsine yazmak. Bunun için kotanjant x eşittir bir bölü tanjant x kullanırım. Yani denklemim tanjant x artı kök üç bölü tanjant x eşittir kök üç artı bir şeklinde döner. Ben şimdi tanjant x'e a dersem a artı kök üç bölü a eşittir kök üç artı bir denklemini elde ettim. Payda işledim, a kare artı kök üç oldu. İçler dışlar çarpımı yaptım ve hepsini tek tarafa topladım. Bu işlemleri yaptığımda a kare eksi kök üç artı bir çarpı a eşittir, pardon artı a artı kök üç eşittir sıfır denklemini elde ederim. Şimdi bu a'ya göre ikinci değerli denklem. A kare eksi kök üç artı bir çarpı a artı kök üç eşittir sıfır denkleminde çarpımları kök üç, toplamları eksi kök üç artı bir olan sayılar nedir? Eksi kök üç ile eksi birdir. Yani eşitliğin sol tarafı a eksi kök üç çarpı a eksi bir eşittir sıfır şeklinde çarpımına ayırır. Yani a eşittir kök üçtür veya a eşittir birdir. A dediğim sayı ne? Tanjant x. Tanjant x eşittir kök üç ise x eşittir altmış derecedir veya pi bölü üçtür.
Tanjant x eşittir bir ise x eşittir kırk beş derecedir veya pi bölü dörttür. bir bölü sinüs x eksi bir bölü kosinüs x eşittir iki kök üç bölü kosinüs x artı sinüs x denkleminde x'in dar açı değeri kaçtır? Sol tarafta payda işliyorum. Kosinüs x ile birinci kesri, sinüs x ile ikinci kesri çarptım. Kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x çarpı sinüs x elde ederim. Eşittir iki kök üç çarpı kosinüs, pardon iki kök üç bölü kosinüs x artı sinüs x. İçler dışlar çarpımı yaparsam kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Sol tarafta derim, sağ tarafta iki kök üç çarpı sinüs x çarpı kosinüs x elde ederim. İfade incelediğimde ifadenin sol tarafı kosinüs iki x'tir. Sağ tarafı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x sinüs iki x olduğu için kök üç çarpı sinüs iki x'tir. Bu ifadeden her iki tarafı kosinüs iki x'e bölersem sinüs iki x bölü kosinüs iki x eşittir bir bölü kök üç bulurum. Sinüs iki x bölü kosinüs iki x tanjant iki x'tir. Eşittir bir bölü kök üç. Tanjantı bir bölü kök üç olan açı kaç derecedir? otuz derecedir. Dar açı olarak. Buradan iki x eşittir otuz derece, x eşittir on beş derece bulunur. bir artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x eşittir kök üç denkleminde x'in dar açı değeri kaçtır? Bu soruda özel durum x'in dar açı değerini hesaplamaktır. Yoksa içler dışlar çarpımı yaptığımızda tanjantın değeri kolaylıkla hesaplanır. Şimdi biz x'in dar açı değerini bulmaya yönelik çözüm yapmak için önce şunu yapıyoruz. bir artı tanjant x ifadesinde birin tanjant pi bölü dört olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir yerine tanjant pi bölü dört yazarsam tanjant pi bölü dört artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x'in yanında bir de görünmeyen bir çarpanından dolayı tanjant pi bölü dört çarpı tanjant x yazabilirim. Eşittir kök üç. Ha, kök üçün değeri biliyorum ben. Kök üçün değeri nedir? Tanjant pi bölü üçtür. Şimdi eşitliğin sol tarafı tanjant x artı pi bölü dörttür. Sağ tarafı tanjant pi bölü üç. Her iki tarafta fonksiyonlar aynı olduğuna göre x artı pi bölü dört eşittir pi bölü üç yazabilirim. Yani x eşittir buradan pi bölü üç eksi pi bölü dört, o da eşittir pi bölü on ikidir deriz.